Herkese merhabalar. Sınava doğru videolarıyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ÖSYM'nin en çok sevdiği fonksiyonu birlikte irdeleyeceğiz. Evet, ÖSYM'nin en çok sevdiği fonksiyon hangi fonksiyon arkadaşlar? Birlikte görelim. A B C D gerçek sayılar olmak üzere fx eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d fonksiyonu arkadaşlar ÖSYM'nin en çok sevdiği fonksiyon. Şimdi burada a sıfırdan büyük olursa, yani şuradaki baş katsayımız arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu zaman grafiğimizin nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Şimdi burada x yerine ben eksi sonsuz verirsem, küpünü alırsam ne gelir? Eksi sonsuz. Dolayısıyla eksi verdiğim zaman eksi geldi. Demek ki grafiğe nereden başlayacağız arkadaşlar? Bakın şuradaki üçüncü bölgeden başlamam lazım. X'e artı verirsem küpünü aldığım zaman artı. Dolayısıyla birinci bölgede grafiğin tamamlanmış olması lazım. O halde grafiğe üçüncü bölgeden başlıyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Buradaki birinci bölgede tamamlamış olacağım. A sıfırdan büyükse. Eğer A negatifse arkadaşlar bu sefer dikkat edin. A negatif olduğu için e, buradan da negatiflik gelecek. Dolayısıyla pozitif gelmiş olacak. Yani hangi bölgeye düşmüş oldu bu sefer? İkinci bölgeye. A negatif olduğu için arkadaşlar bakın burada artı sonsuz verirsem küpünü aldığım zaman artı sonsuz. Bu eksiden dolayı ne gelecek? Eksi sonsuz. Dolayısıyla artı sonsuz için negatif değerler, yani hangi bölgede? Grafik dördüncü bölgede tamamlanmış olacak. Yani ikinci bölgede başlayacağız. Dördüncü bölgede grafiğimizi ne yapacağız? Tamamlayacağız. Yani şu şekilde bir grafiğimiz olmuş olacak arkadaşlar. Yine türev bize bakın yardımcı olacak bu fonksiyonlarda. Baş katsayısı pozitif olan üçüncü dereceden f polinom fonksiyonu dikkat daima artansa arkadaşlar birinci türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Bu denklemde diskriminant ne olması lazım? Sıfırdan küçük eşit olmalı arkadaşlar. Peki sebebi ne arkadaşlar? Bakın şöyle ezber yapmadan gidelim. Bu türev fonksiyonunun kökleri ne olabilir? İki tane kökü olabilir arkadaşlar. Bakın iki tane kökü olduğu zaman diyelim ki pozitifse artıyla başladım, eksi artı. Dolayısıyla bakın buralarda artan, burada azalan bölge gelmiş oluyor. Yani diskriminant sıfırdan büyük olduğu zaman bu fonksiyonun daima artan olduğunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Ama eğer çift katlı kök olursa, bakın şu şekilde çift katlı kök olursa burası artıysa burası ne gelecek? Baş katsayısı pozitif olarak verdiği için bakın daima ne oluyor? Artan. Ya da kök yoksa arkadaşlar bu her yerde ne olacak? Artı olmuş olacak. Çünkü baş katsayımız pozitif olduğu için yine daima artan olmuş olacak. Dolayısıyla baş katsayıdan negatif olduğu zaman arkadaşlar yine aynı burada olduğu gibi ezber yapmadan bu şekilde ne yapabilirsiniz arkadaşlar düşünürseniz diskriminantın ne olması lazım? Küçük eşittir sıfır olması gerekir.
Şimdi bunu örnekler üzerinde görelim. Bakın A Y T iki bin yirmi dörtte arkadaşlar fx fonksiyonunu vermiş. Bakın yine en sevdiği fonksiyon daima nedir demiş? Artandır demiş arkadaşlar. Şimdi daima artandır dediğine göre ne yapıyorduk artanlık için? Birinci türevini alıyoruz arkadaşlar. Birinci türevini alalım. üç a x kare artı iki b x artı ne geldi arkadaşlar? bir gelmiş oldu. E daima artan olduğuna göre arkadaşlar burada ne demiştik biraz önce? Diskriminant ne olması gerekiyordu? Küçük eşittir sıfır. O halde diskriminantına bakalım. Diskriminant küçük eşittir sıfır. Yani b kare dediğimiz dört tane b kare eksi dört tane a'mız burada üç a, c dediğimizde bir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade küçük eşittir ne olacak? sıfır olmuş olacak. Bir de bir bilgi daha vermiş bakın bize burada. F eksi bir için ne demiş? sıfır. Bu bilgiyi de kullanalım arkadaşlar. X yerine bakın fonksiyonda eksi bir yazıyorum. Eksi bir yazdım, burası eksi a. Eksi bir yazarsam burası artı b. Eksi bir yazdığım zaman buradan da ne geldi? Artı altı gelmiş oldu arkadaşlar. İşte bu ifade neye eşitmiş? Sıfıra eşitmiş. Bizden ne istiyor? B sayısını istediğine göre arkadaşlar şuradan A'yı çekelim. A neye eşittir buradan? B artı altıya eşittir. Dolayısıyla bunu götürüp burada yerine ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazabiliriz. O halde dört B kare e, eksi buradan on iki tane A yerine ne yazıyorum? Bakın B artı altı yazıyorum. Bu ifade küçük eşittir sıfır olacak. O halde dört B kare burayı açtığımız zaman arkadaşlar eksi on iki B. Buradan da ne geldi? Eksi yetmiş iki küçük eşittir sıfır gelmiş olur. Buradaki tüm eşitsizliği dörde bölebilirsiniz. Daha rahat edebilmek için arkadaşlar. dörde böldüm. dörde böldüğüm zaman burası eksi üç B. Dolayısıyla dörde böldüm. Burası da ne geldi? on sekiz küçük eşittir sıfır. Şimdi eşitsizliği çözelim. üçe altı diyelim. Eksi üç olması için arkadaşlar buranın eksi olması gerekir. İşaret tablosunu yapıyoruz şimdi. Buradan köklerimiz bir eksi üç bir de ne gelecek arkadaşlar? altı gelmiş olacak. Eşitlik olduğu için bunları ne yapıyoruz? Alıyoruz arkadaşlar. B karenin önünde pozitif var. Artı eksi artı dedik. Küçük eşittir sıfır dediğine göre bakın B'nin alacağı değerler buradan gelmiş oldu. B sayısının alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamını bizden istiyor. Buradaki tam sayıları yazıyorum arkadaşlar. Bakın eksi üç, eksi iki. Nereye kadar geldim? Artı üçe kadar geldim. Devam ediyorum. dört, beş, altı. Şimdi dikkat ederseniz eksi üçten artı üçe kadar bunlar birbirini götürdü. Dolayısıyla dört, beş, altının toplamı arkadaşlar buradan on beş yapar. Yani doğru cevap Ceyhan. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. A Y T iki bin yirmi bir sorusu. Yine fx fonksiyonunu bize vermiş arkadaşlar. Bakın artan ve azalan aralıkları vermiş. Buna göre f iki kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi artan ve azalan aralıkları bulabilmek için ne yapıyorduk? Birinci türevi sıfıra eşitliyorduk arkadaşlar. F üssü x'i bulalım hemen. üç x kare artı iki a x artı b. Bunu ne yapıyorum? Sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla buradan ne yapıyordum? Varsa köklerimi buluyordum arkadaşlar ki artan azalan aralıkları ne yapalım? Bulalım.
Şimdi buradaki köklerin ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. x bir, x iki diyelim. Dolayısıyla bakın sağdan neyle başlayacağım? X karenin katsayısı artı, eksi, artı. Dikkat edin, eksi sonsuz bir aralığında artandır demiş. Dolayısıyla bakın şurası artan aralık, burası da artan aralık. Eksi sonsuzdan bire kadar artan olduğuna göre demek ki burada ne olması lazım? bir. Yani köklerden bir tanesinin bir olduğunu buradan yakaladık arkadaşlar. bir beş aralığında azalanmış. Azalan bölge burası. Demek ki diğer kökün ne olması lazım arkadaşlar? beş. Zaten beş sonsuz aralığı burada da nedir demiş? Artandır demiş. Demek ki buradaki denklemin kökleri neymiş arkadaşlar? bir ve beş. Şimdi buradan kökler toplamından gidelim arkadaşlar. bir ve beş olduğuna göre kökler toplamı ne olur? altı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Dolayısıyla buradan eksi iki a bölü ne gelecek? üç gelecek. Buradan a'nın değerini arkadaşlar eksi dokuz olarak bulmuş oluruz. Şimdi kökler çarpımını yazalım. bir ile beşin çarpımından burası beş. Neydi? C bölü a idi. Dolayısıyla b bölü üç. Yani buradan da b'nin değerini arkadaşlar on beş olarak bulmuş oluruz. O halde fonksiyonu bulduk arkadaşlar. Fonksiyonumuzu yazıyoruz. Fx eşittir x küp. A'yı ne bulmuştuk arkadaşlar? Eksi dokuz. Yerine yazıyorum bakın. Eksi dokuz x kare. B'yi ne bulduk? on beş. on beş x artı bir. Bizden ne istiyor arkadaşlar? F ikiyi istiyor. ikiyi yerine yazıyorum. ikinin kübünden buradan sekiz geldi. ikiyi yerine yazdım. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi otuz altı gelmiş oldu. Buradan ikiyi yerine yazdım. otuz bir de burada otuz bir. Dolayısıyla otuz dokuzdan otuz altıyı çıkardığım zaman arkadaşlar buradan sonucu üç olarak bulmuş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü dereceden f polinom fonksiyonu için yani ÖSYM'nin sevdiği fonksiyona devam ediyoruz. Ne diyor? Bunda türevini aldığımız zaman arkadaşlar ve sıfıra eşitlediğimiz zaman diskriminant sıfırdan büyükse fonksiyonun ekstremum noktaları vardır diyor. Yine ezberlemiyoruz. Bakın diskriminant sıfırdan büyükse bu türevin neyi vardır arkadaşlar? İki tane kökü vardır dikkat ederseniz. Dolayısıyla sağdan artı, eksi, artı olabilir ya da tam tersi olabilir arkadaşlar. Ekstremum noktası olması için türevin işaret değiştirmesi lazım. Bakın artarken azalıyor. Demek ki burada yerel maksimum var. Azalırken artıyor. Burada da yerel minimum var. Yani yerel maksimum ve minimum ekstremum noktaların olduğunu buradan anlıyoruz. Demek ki diskriminantın ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük olması gerekir. Ama mesela diskriminant sıfıra eşit olsaydı arkadaşlar ne olurdu? Mesela çakışık kök olurdu. Burası artıysa artı ya da eksi ise eksi olurdu. Dolayısıyla artıdan eksiye geçiş noktası olmayacağı için ekstremum noktası olmazdı arkadaşlar. Dolayısıyla bunun tam tersi olan diskriminant küçük eşittir sıfırsa ekstremum noktaları yoktur arkadaşlar. Diyelim ki kök yok arkadaşlar. Dolayısıyla burası her yerde artı olabilir ya da her yerde eksi olabilir. Dolayısıyla ekstremum noktası yani işaret değiştirmeyeceği için türevimiz buralarda ekstremum olmayacağını biliyoruz arkadaşlar. Demek ki ekstremum yoksa diskriminant küçük eşittir sıfır. Ekstremum varsa diskriminant sıfırdan büyük arkadaşlar. Nerede? Birinci türevi sıfıra eşitlediğimiz denklemde.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın fx eşittir sıfır denkleminde tabi neredeyiz yine? ÖSYM'nin en çok sevdiği fonksiyondayız. Bu fonksiyonda fx eşittir sıfır denklemin sadece iki farklı gerçek kökü varsa arkadaşlar dikkat edin. Sadece iki farklı gerçek kök ne demek? Bakın x eksi m'in karesinden demek ki m'den iki tane var arkadaşlar. Bir kök daha olması lazım. Bunun sanal olma durumu yok arkadaşlar. Demek ki diğer kökte ne olacak? Bir gerçek kök alacak arkadaşlar. Dolayısıyla bakın iki tanesi aynı, bir tanesi farklı olmuş olur. Yani sadece iki farklı gerçek kök dediği zaman iki tane kök birbirine eşit, diğeri de bunlardan ne olacaktır arkadaşlar? Farklı olacaktır. Yine fx eşittir sıfır denkleminin sadece bir tane gerçek kökü varsa arkadaşlar, sadece bir tane gerçek kökü varsa buna da m diyelim. Dolayısıyla x eksi m çarpanı olacak. Bunun dışında bir gerçek kökü olmayacağına göre diğer buradaki şu ikinci derece denklemin diskriminantı ne olmalı arkadaşlar? Sıfırdan küçük olmalı ki sanal iki tane kök gelsin. Dolayısıyla bir tane gerçek kökümüz olmuş olacak. İki tane de sanal kökümüz olmuş olur. Evet sevgili arkadaşlar, A Y T'nin iki bin yirmi üç sorusuna geldik. Baş katsayısı üç olan üçüncü dereceden, yani en çok sevdiğimiz fonksiyon yine Px polinomunun sadece iki farklı gerçek kökü olduğu biliniyor arkadaşlar. P bir, P iki neymiş? Sıfırmış. Aslında dikkat ederseniz iki tane kökü bize vermiş. Bir tanesi birmiş, diğeri ikiymiş. O halde bu Px polinomunu yazıyorum arkadaşlar. Baş katsayısı üç. P bir sıfır olduğuna göre demek ki bunda ne çarpanı var arkadaşlar? X eksi bir. P iki sıfır olduğuna göre diğer çarpan ne olacak arkadaşlar? X eksi iki. Şimdi dikkat edin, sadece iki farklı gerçek kökü olduğuna göre bunun dışında farklı bir kök gelmemesi lazım. Yani bir ve ikinin dışında. Dolayısıyla bakın burası x eksi birin karesi olabilir. Yani Px polinomu bu şekilde olabilir. Veya arkadaşlar bakın çift katlı olan kökümüz ne olabilir? iki olabilir. X eksi ikinin karesi olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla sadece iki farklı gerçek kökümüz bu durumda oluşur. Dolayısıyla bizden ne istiyor arkadaşlar? P üç değerini istiyor. Hem yukarıda hem aşağıda yerine yazalım ve bakalım hangileri olabilir. P üç değeri yerine yazıyorum üç. üç yazdığım zaman arkadaşlar ikinin karesinden dört. üç yazdım bir. Demek ki P üç neye eşit olabilir? on ikiye eşit olabilir. Alt tarafta yerine yazalım arkadaşlar. üçü yerine yazıyorum. Dolayısıyla üç çarpı buradan iki, üç yazdım buradan bir. Bakın ne geldi? altı. Demek ki P üç arkadaşlar on iki ve altıya eşit olabilir. Yani ne olmuş oldu? bir ve iki olmuş oldu arkadaşlar. Yani doğru cevap Diyarbakır.
Evet, sevimli fonksiyonumuza devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi dört A Y T sorusu. Fx fonksiyonunu bize vermiş. F fonksiyonu pozitif gerçek sayılarda pozitif, negatif gerçek sayılarda negatif değerler almaktadır. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Öncelikle fonksiyonun bir grafiğini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın x küpün katsayısı pozitif olduğuna göre grafiğe nereden başlayacağım? Üçüncü bölgede. Nerede bitireceğim arkadaşlar? Birinci bölgede bitirmiş olacağım. Şimdi negatifler için sürekli negatif değerler aldığına göre bakın grafik buradan gelmiş olacak. Buraya değemem arkadaşlar çünkü negatif değer almam gerekiyor. Dolayısıyla mecburen orijinden ne yapacağım? Geçeceğim. Bu şekilde ne yapacağım? Devam edeceğim. Şimdi dikkat ederseniz bakın negatif değerler için hep ne yapıyorum? Negatif değerler alıyorum. Pozitif değerler için de bakın sürekli ne yapıyorum? Pozitif değerler alıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat ederseniz grafik orijinden geçmek zorunda. Yani köklerden bir tanesi nedir? Sıfırdır. Daha doğrusu bir tane gerçek kökümüz var. O da nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O halde f sıfırın ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar? Sıfır olduğunu söyleyebiliriz. F fonksiyonu burada x yerine sıfır yazarsam sıfır olacağına göre demek ki b nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonda da x parantezine alırsak arkadaşlar bakın x parantezine aldığımız zaman buradan ne gelecek? X kare artı dokuz x artı a geldi. Şimdi bakın bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman buradan sadece bir tane gerçek kökümüz olan sıfır zaten gelmiş oluyor. Dolayısıyla buradan bakın gerçek kök gelmemesi lazım. Yani burada diskriminant ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla b kare yani seksen bir eksi dört tane a çarpı c yani bir çarpı a ifadesi sıfırdan küçük olmalı. O halde karşıya attığımız zaman dört a büyüktür seksen bir, a büyüktür seksen bir bölü ne geldi? dört gelmiş oldu. Dolayısıyla yirmi küsürden büyük olacak. En küçük tam sayı değerini istediğine göre yirmi bir olarak bulmuş oluruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.